Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz çift kişilik nevresim takımı, 290 lira. Mavi 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 1300 lira. Altılı, füme cam tatlı kek tabağı, 299 lira. 3 parça, porselen kayık servis tabağı seti, 315 lira. Samira, cam kapaklı çelik tencere seti 16-18-20 santim boyutlarında, 985 lira. Gusto, cam saklama kabı, 280 lira. Dörtlü, mavi beyaz desenli küçük kupa seti, 210 lira. Lady, Marble Natura sosluk 16 santim boyutunda toplamı, 320 lira. Emsan, ikili kelepçeli kek kalıbı seti, 299 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 26 santim boyutunda emaye cam kapaklı kızartma tenceresi fritöz, 280 lira. 30 santim boyutunda altın renk kulplu granit karnıyarık tenceresi, 590 lira. Teflon tava seti 16-20-24 santim boyutlarında toplamı, 239 lira. Arzum, Okka Türk kahve makinesi 2 yıl garantili, 1050 lira. 20 adet akrilik örgü ipliği tanesi, 21 lira. Taç 7 parça, döküm cam kapaklı tencere seti, 1690 lira. Magnolia, desenli 18 parça 6 kişilik yemek takımı seti, 980 lira. 4 adet elyaf dolgun yastık, 120 lira. Büyük, kapasiteli saklama çantası, 37 lira. 10 adet cam gıda saklama kabı, 349 lira. Zarif, kadın omuz çantası, 350 lira. Modern, yatak odası halısı 80 x 120 santim boyutunda, 242 lira. Yaprak, baskılı masa örtüsü, 60 lira. Bomaster, akıllı robot süpürge 4 yıl garantili, 7999 lira. Hakir, dikey elektrikli süpürge 2 yıl garantili, 1100 lira. 24 parça, 6 kişilik porselen yemek seti, 990 lira. Fruta, saklama kabı seti, 300 lira. 26 santim boyutunda döküm granit, pilav karnıyarık tenceresi, 398 lira. Paşabahçe, borcam dikdörtgen, tepsi 27 x 40 santim boyutunda, 250 lira.
5 litre, kapasiteli 4 un bakliyat erzak saklama kabı, 199 lira. Molino, Lüks Gold yıldızlı altılı porselen baharat takımı, 400 lira. Taç, tombik 7 parça tencere seti, 1050 lira. 26 santim, boyutunda mehtap granit tava, 238 lira. Karaca, 24 parça 6 kişilik, yemek takımı, 1050 lira. Çok amaçlı desenli büyük meyve tabağı, 165 lira. Dörtlü, mavi porselen pasta tabağı 20 santim, boyutunda tanesi, 110 lira. 6 adet, 14 santim boyutunda maya çorba kasesi, 280 lira. Karaca, karbon çelik kek kalıbı 26 santim boyutunda, 230 lira. Dörtlü, Kütahya dörtgen servis salata, tabağı takımı sunum seti tanesi, 78 lira. Emsan, saklama kutusu seti, 250 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Karaca, grill tava 28 santim boyutunda, 410 lira. Paşabahçe, vakumlu cam sürahi fiyatı, 150 lira. 5 adet, kadın 5 adet erkek ayakkabı, kutusu tanesi, 74 lira. Sağlam, plastik 7.7 litre kapasiteli, kiler saklama kabı, 180 lira. Sağlam, plastik 4 katlı çok amaçlı sebzelik, 190 lira. Altılı, özel tasarım 19 santim boyutunda, lavanta desenli pasta tabak seti, 315 lira. 7 parça, granit tencere tava seti, 990 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. 6 adet, plastik banyo aksesuar seti, 245 lira. Karaca, ikili saklama kabı, 210 lira. Çok yönlü, iç giyim saklama kutusu toplamı, 172 lira. 6 parça, baskılı banyo seti, 400 lira. 1 adet, pamuklu el yüz havlusu, 64 lira. Kiji, otomatik Türk kahve makinesi 3 yıl garantili, 729 lira. Altılı lavanta, desenli el yapımı, seramik kahve fincanı, 310 lira. Güral, porselen Türk kahve fincan takımı, 230 lira. Dantel, işlemeli masa örtüsü, 107 lira. Bambu altılı kaşık seti, 125 lira.
Üçlü, zigon sehpa gümüş metal ayaklı, 300 lira. Büyük, kapasiteli zarif bayan çanta, 420 lira. Karaca, 6 kişilik kahve fincan takımı, 300 lira. Karaca, 2 kişilik kahve fincan takımı, 190 lira. Paşabahçe, 12 parça yıldızlı ince belli çay takımı, 170 lira. Çift kişilik, pamuklu çiçek desenli, nevresim takımı, 390 lira. 4 parça, seramik yemek tabağı, 135 lira. Altın yıldızlı, 6 kişilik 21 santim boyutunda pasta tabağı takımı, 420 lira. 4 adet, bora silikat kare cam bardak, 300 lira. Karaca, üçlü kavanoz saklama kapı seti, 229 lira. 12 parça çay seti, 215 lira. Çok amaçlı dolap, 510 lira. Tüylenmeyen, bebek örgü yünü ipi tanesi, 35 lira. Dörtlü, çekmece düzenleyici kutu seti, 89 lira. Kütahya, porselen 18 parça yemek takımı, 850 lira. 6 adet parlak saç tokası, 110 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Çay kahve kabı kavanoz kutusu, 370 lira. Diş fırçası, diş macunu saklama kutusu, 72 lira. 18 parça cam yemek takımı, 830 lira. Emaye tencere 20 santim boyutunda, 400 lira. Masaüstü süsleme masa örtüsü, 130 lira. Emaye çaydanlık fiyatı, 300 lira. Altını yemek tabağı, 330 lira. Dijital, mikrodalga fırın 2 yıl garantili, 1725 lira. Bayan penye şortlu iç giyim takımı, 130 lira. Bayan iç giyim yelek sütyen, 297 lira. Kaymaz, dekoratif mutfak halısı, 600 lira. Kili yuvarlak saklama kabı seti, 90 lira. 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 1699 lira. Altılı baharat peçete tuzluk takımı, 300 lira. Şeker cam kaseti, 120 lira. Mutfak şeffaf cam sabunluk, 130 lira. Dekoratif üçlü kum saati ve tablo, 320 lira. 6 kişilik, açılabilir mutfak masası, 2500 lira. Çiçek, desenli kırlent tanesi, 95 lira. Gardırop, askılı ve raflı, 2050 lira. 14 parça, 6 kişilik kahvaltı takımı, 780 lira. Banyo, su geçirmez duş perdesi, 150 lira. Emaye kapaklı sahan 20 santim boyutunda, 480 lira.
Bayan, küpe kolye kolye yüzük bilezik seti, 210 lira. Döküm cam kapaklı ve kulplu tava, 24 santim boyutunda, 285 lira. Ahşap kanepe, 1200 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça